Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni yılın ilk gününde tatile çıkıyorum. Tayland'a gidiyorum. Abonelerime özel bir şey yapmak istedim. Bir yere gitmek istedim. Bir ülke seçiyordum. Ee, nere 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 olsun diye böyle sıcak bir yer, güney yarımküreden Tayland'a karar verdim. Tayland'da kültür olarak ve eğlence olarak da biliyorsunuz eğlencenin merkezi. Dedim bu ancak Tayland olur. Ee, yaklaşık bir ay falan kalmayı planlıyorum. yirmi gün bir ay. Orada da videolarıma devam edeceğim. Tayland hakkında da size bilgiler vereceğim. Hemen gidip bir taksi bulmam lazım. Çünkü <laughs> yorgunluktan öldüm. Şurada kameranın çantası, eşyalarım falan bayağı bir yük oldu yani. Şöyle sizlere de Çin'e uzun bir ara vereceğiz. Şöyle bir bakalım. Abi, Tayland hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Valla güneş, kum.
Deniz. <laughs>
Deniz. Daha başka şeyler var da onları söylemiyorum kardeşim.
Aynen. Onlar da belki paylaşırız videoda.
Kovadan aşağı akar dereler akar. Güzeldir yaylaları birbirine bakar. Güzeldir yaylaları birbirine bakar. Oyna bir oyna, kollar çubuk olacak. Oyna bir oyna.
这两个一起走，还有这两个一起走。
去哪里都？
去重庆泰国。
关闭状态。对，这个灯在闪。
闪，我就一直在录像呢。
对啊，那他从哪看呀？
你去把，你去把谢倩叫过来，他肯定会有个读卡器啊。
他是连在那里吗？
Biraz önce kontrol noktasından geçerken arkadaşlar kamerayı açmıştım kutunun içine koyduğumda. Ondan sonra güvenlikler, polisler falan elinde almış, bu ne falan diye ee, GoPro'ya bakıyorlar falan, böyle <laughs> inceliyorlar, anlamadılar. Sonra kapattılar görüntüyü falan da. E, iki saat sorguladılar, bu ne, bu nereyi çektim, bizi mi çektim, burası yasak falan diye, ama görüntüleri göstermedim, çekmedim falan diye bir şeyler uydurduk. Hatta açtı telefondan da kontrol etti. Videonun başına onların resmini atmadığı için görmediler. Biraz zor yırttık ama iyi oldu. Nasıl bir video var orada da onu merak ediyorum.
Welcome. Evet arkadaşlar, sonunda Tayland'a geldik. Bugün ayın ikisi sabah saat altı. Aslında saat e, yerel saat üçle falan geldik ama üçte biz maalesef cahilliğimize biraz e, dönüş bileti almamıştık. Dönüş bileti almadığımız için biz bu şekilde ülkeyi alamayız dediler. Ondan sonra internetten bilet almaya falan çalıştık. Tabii hiçbir şekilde dinlemiyorlar. Ayrıca bu dönüş bileti mevzusu da sadece adamlar yani o kadar sinir olduk ki sadece Türk vatandaşı olduğunuz için bu şekilde dediler ve bundan çok utandık. Yani çok e, sinirlendik. Bilmiyoruz ne söyleyeceğimizi. Çok da yorulduk. üç saattir şey yapmaya çalışıyoruz. Bilet falan almaya çalıştık. Ondan sonra bilette de bir şeyler yaptık. Hemen böyle bir ülkeye falan yakın bir yere bir bilet bulduk. Formalite onları aldık, onu gösterdik. Ee, şimdi çantalarımızı da daha yeni alıyoruz.
Ne demek çalarlar?
Herkesinki gelmiş.
Benim suçum ne?
Bizimki şey daha. Herkes almış gitmiş, bizimki burada kalmış. Vallahi yorgundan sinirden şeyi de unuttum.
Rezillik ya, rezillik, başka bir şey değil. Aklı olan Tayland'a gitmesin, Maldivlere gitsin arkadaşlar. Aklı olan Tayland'a gitmesin.
Aynen. Tayland bundan sonra düşman <laughs> ülkemiz. Evet, sonunda otele gelebildik arkadaşlar. Biraz önce söylemiştim zaten. Havaalanında bayağı sıkıntı yaşadık. Ondan sonra işte ilk defa geldiğimiz bir yer olduğu için hiç e, bir fikrimiz yoktu yani, sadece bizim de burada yaşayan YouTuber'lardan veya işte blog yazarlarından okuduğumuz kadarıyla bilgimiz vardı. E, bileti de dönüş almadığımız için sıkıntı yaşadık. Sonunda geldik, bir tane otel bulduk. E, bunu da paylaşayım. Otelde e, bin yedi yüz baht ödedik. Bir oda dört kişi bin yedi yüz baht, e, ona bölüyoruz yüz yetmiş T L ediyor değil mi? Aynen. yüz yetmiş T L ediyor geceliği. E, kişi başı değil yani, toplam odanın fiyatı. Otel böyle hostel yani, küçük ufak bir şey. Şurası giriş, hemen şuradan şöyle bir şey göstereyim yani.
Akşam şey yiyelim ya. Ee, neydi onun ismi?
Ondan sonra biraz önce şort falan aldık.
Pankek yiyelim. Pankek yemeye gidelim.
Birazdan e, sahile gideceğiz. Denizi gördük.
Starbucks gördüm.
Ondan sonra deniz falan, okyanus süper zaten.
Orada bayağı kişinek falan da var. Kahve içelim. Buzlu böyle. Ice cream. Ha?
E, Tayland hava mükemmel. Dün e, Çin'de tabiri caizse kıçımız donuyordu.
Var abi. Güzel. Buzlu böyle bir kahve.
Şimdi yanıyoruz yani. Şunlar ağır geliyor. Gerçekten mükemmel duygu yani. Dün donuyorduk. Bugün sıcak. Ortam güzel.
Sen neye güldün Ömer abi? Söyle abi.
Vallahi gülesim geldi kardeşim.
He?
Çok doğru söyledin. Dün götümüz dönüyordu, bugün de götümüzü açmak istiyorum ya.
<laughs> Değil mi?
O kadar yanıyorum şu an.
Aynen. O zaman ne yapalım? Kalkalım gidelim.
Gidelim sahile, meyve alalım. Bir, birkaç tane içecek bir şeyler alalım.
Aynen. Sahilde görüşelim.
Buzlu içecek.
Ve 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 arkadaşlar, şu okyanusa, şu manzaraya bir bakar mısınız? Sonunda şükürler olsun <laughs> kavuşturana diyeceğim yani. Kaç aydır soğukta donup buranın hayaliyle kendimizi avuttuk. Gerçekten on numara bir manzara var ya. Şöyle göstereyim herkese. Bizim Çinliler de gelmiş buraya, bakıyorlar bak. Kumdan kale yapmış. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu videomun e, videoyu paylaşma amacım Tayland'a geldiğimi bildirmek. Burada da vlog çekmek, Tayland hakkında da bilgiler vereceğim. Aynı zamanda Çin hakkında e, söylemem gerekenler de vardı. Onları da söyleyeceğim. Onları da devam edeceğim. E, bunlar şunlardı, sorular oluyor. Mesela Çin'deki okul fiyatları, işte ev kiraları, e, vize zorluğu falan, bunun gibi sorular alıyorum. Instagram, Facebook buralardan geliyor yorum olarak falan. Bunlara da şöyle bir e, okyanusa karşı oturup anlatabiliriz. Sizlerle bir muhabbet edebiliriz. Ee, umarım daha güzel şeyler olacak. İlerleyen zamanlarda çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Şimdi bu videoyu burada sonlandıracağım. Hemen yarın e, buraları keşfettikten sonra size Tayland hakkında güzel bilgiler vereceğim. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Facebook'tan, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Video da hoşunuza gittiyse lütfen paylaşın. Hoşça kalın.